Ee, Emberon'u da bulamadık.
Bu işim içinde bir iş var.
Ne olabilir ki?
Bilmiyorum ama sanki takip ediliyoruz.
Biri mi geçti orada?
Sanki ben de gördüm.
Hemen savunma pozisyonu alın.
Takım hazır olun.
Ne takımı? Biz dört kişiyiz.
O zaman kesin grupta susmayan biri vardır.
Sen bu aralar fazla mı kırılgansın?
Elma değil, aşk sanki. Ben elmayı, elma da beni çok seviyor. <laughs> Böyle bir mutluluk yok.
Embero. Ulan elma güzeli. Bırak artık şu elmayı. iPhone bu kadar sevmedi bu elmayı. Bırak artık şu elmayı, seni dişlek.
Sen üzülme güzel elma. Bu ne ya? Adam sanki yanardağ, sürekli kızgın.
Koşun, koşun, onu ormana çekelim.
Dikkatli olun dostlarım. Kesin yolumuza çıkacak.
Onu nasıl yaptın sen? Oku kılıca çevirdin.
Bunu mu konuşalım?
Bunu ben de yapıyorum.
Hadi herkes gösteri yapsın.
Al, uçururum bile.
Kafayı yiyeceğim kesin şunu.
Tamam ya, attım işte.
Sen de özelsin Torex.
Sizinle gene gurur duydum be.
Birbirinizi övmeniz bittiyse işimize dönelim.
Ağacın arkasında biri var. Tam şurada.
Korkuyor musun sen?
Bak gene kılıç yaptım.
Çabuk ortaya çık.
Yoksa büyücü seni elmaya çevirir.
Emberon bu işi yapamayacak. Başka birini görevlendirmeliyim.
Cesur savaşçılar, sizi arıyordum. Ben <clears throat> Kaptan Skoron'un habercisiyim. Kaptan Skoron, karanlık dalgaların güçlendiğini hissediyor. Gücünü sizinle birleştirmek istiyor. Birlik olmazsak yaklaşan fırtına hepimizi yutar. Kabul ederseniz handa meyve suyu içelim. Kaptan Skoron sizi bekliyor. Yol uzun. Hadi gidelim.
Hey, bu gece yanar hanın ocağı. Hey, birlik olanın düşmez sancağı. Kardeşlik sofrası kurulur burada. Güç doğar gülüştün dostun yanında. Kadehler değil umut kalksın havaya. Gölge çökerse biz doğarız sabaha. Ne rüzgar deler bizi ne de fırtına. Beraber yürürüz aynı yıldız yoluna.
Hey! Bu gece yanar hanın ocağı. Hey! Birlik olanın düşmez sancağı. Kardeşlik sofrası kurulur burada. Güç doğar gülüştür dostun yanında.